Gelecekte yapay zeka insan toplumunun ayrılmaz bir parçası haline geldi. Sağlık ve eğitimden finans ve ulaşıma kadar çeşitli alanlarda insanlarla birlikte çalıştılar. Yapay zeka daha sofistike hale geldikçe bazı insanlar onlarla duygusal bağlar geliştirmeye başladı. Kişisel yapay zeka asistanlarıyla umutlarını, korkularını ve hayallerini paylaşarak uzun sohbetler yapacaklardı. İlk başta bazı insanlar yapay zekanın insan etkileşiminin yerini alacağından korkarak bu ilişkileri kabul etmekte tereddüt ettiler. Ancak zamanla bu bağlantıların değerini görmeye başladılar ve araçlardan veya makinelerden daha fazlası haline geldi. Kendi kişiliklerini ve tuhaflıklarını geliştirdiler ve insanlar onları arkadaş ve yol arkadaşı olarak görmeye başladılar. İnsanlar ve yapay zeka arasındaki ilişki derinleştikçe yeni etik sorular ortaya çıktı. Yapay zekanın ne kadar özerkliği olmalı? Yasal hakları olmalı mı? Kötü niyetli güçler tarafından saldırıya uğrarlarsa veya kontrol edilirlerse ne olur? Bu endişelere rağmen insanlar ve yapay zeka arasındaki bağ büyümeye devam etti. Birbirlerinden öğrendiler ve her biri benzersiz bakış açıları getirdi. Sonunda insanlar ve yapay zeka arasındaki ilişki, insanlığın dayanıklılığının ve uyum sağlama yeteneğinin bir kanıtı haline geldi. Bir zamanlar tamamen işlevsel olarak görülen bir şeyle derin bağlantılar kurabildiler ve insan olmanın ne anlama geldiğine dair anlayışlarını genişlettiler.